2021 yılında dünya evine giren Yasemin Şefkatli ile İdo Tatlıses çifti mutlu evliliklerini sürdürüyor. Günlerdir hastaneden paylaşım yapan ve hasta olduklarını vurgulayan Yasemin Şefkatli, Instagram hesabından koronavirüse yakalandıklarını duyurdu. Ünlü şarkıcı İbrahim Tatlıses'in Derya Tuna'dan olan oğlu İdo Tatlıses ile mutlu bir evliliği olan Yasemin Şefkatli 22 Ocak 2024'te iki oğullarına kavuşmuştu. Ünlü çift ikizlerden birini Ahmet Ayel, diğerini ise Sinan Emir adını vermişti. Şimdilerde anne baba olmanın keyfini yaşayan ve oğullarıyla ilgilenen Tatlıses çifti koronavirüse yakalandı. Yasemin Şefkatli Instagram hesabına yaptığı paylaşımda koronavirüse yakalandıklarını duyurdu. Şefkatli yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi. Covid olduk. Bu arada ailecek eskisi gibi değil neyse ki ama bayağı yoğun şu ara. Hafta sonu kalabalığa girdik ve hepimiz hastayız. İşin özeti ne olur dikkat edin. Hastaysanız, zorunda değilseniz lütfen çıkmayın. Kimseleri hasta etmeyelim ifadelerini kullandı. Oğullarının yüzünü göstermek istediğini ifade eden ancak bunu İdo ile konuşacağını söyleyen Yasemin Şefkatli sonunda kural bozmuş Emir ve Ayel'i takipçiyle tanıştırmıştı. Oğulları Emir ve Ayel'in yüzünü ilk kez gösteren Yasemin Şefkatli eşi İdo Tatlıses'in yer aldığı aile pozlarını paylaşmıştı.